90 Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Konyaspor, Samsunspor maç önü videosuyla birlikteyiz. Konyaspor milli ara dönüşünde Kocaelispor'a karşı sallantıda gözükse de kısa sürede oyun olarak toparladı. Burada Recep Hoca'nın etkisi yadsınamaz şekilde göz önünde. Recep Uçar gerçekten çok tecrübeli ve iyi bir teknik direktör bizce. Muleka, Enis Bardi ve Umut Nayır gibi etkili oyunculara sahipler. Fark yaratabileceklerini düşünüyoruz bu maç özelinde. Konyaspor'da eksik yok gibi gözüküyor şimdilik. Maça kadar ne olur bilemeyiz. Fakat hücum anlamında Konyaspor için ciddi bir test olacağını düşünüyoruz bu maçın. Çünkü Samsunspor gerçekten takımca savunma yapmakta becerikli bir takım. Fakat zaafları da yok değil, var. Zaten istatistiklere geçtiğimizde bunu göreceksiniz. Bu yüzden Konyaspor'un ofansif futbolcularının performansına dayalı bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Konyaspor ceza sahası içine kolayca girebilen bir takım. Fakat bazı atak kurgularında savunmada gerçekten açık veriyorlar ve top kaybı yaptıklarında ciddi sorunlar yaşayabilen bir takım savunma açısından. Bu yüzden Samsunspor'un geçişlerine özellikle Musaba'ya dikkat etmeleri gerekiyor. Bunu her Samsun maçında belirtmemizin tek bir sebebi var. Gerçekten inanılmaz iyi kullanıyorlar Musaba'yı. Musaba'nın da bu yönünü. Genel anlamda orta saha hakimiyeti, top kayıpları ve az önce bahsettiğimiz ofansif futbolcu performanslarına dayalı bir maç olacağını düşünüyoruz. Bu yüzden 10 maçta 5 gol 1 asist yapmış Umut Nayir'i ceza sahası içerisinde topla buluşturmak çok önemli bir adım olacaktır Konyaspor adına. Geçen hafta orta sahada Jin Hojo ve Melih İbrahimoğlu ile başladı Konyaspor. Fakat milli araya kadar Konyaspor 3-4-2-1 oynuyordu. Yani maça bu dizilişle çıkıyordu. Üçlü savunmayla. Yani orta sahada Anzuana sağ kanat bek olarak, Melih Bardi ikilisi orta sahada, Sitya sol bek, sol kanat bek gibi çıkıyordu. Yani orta sahayı kalabalık tutuyorlardı. Fakat Kocaeli maçında 4-3-3'e döndü. Recep Hoca bir şeyler denedi. Belli ki bir şeyler de çalışmış. Milli arada veya üçlü sistemde beğenmediği bazı defolar oluştu. Gençler Birliği maçına da 4-2-3-1 dizilişiyle çıktılar. Bu yüzden diziliş anlamında bu maç özelinde ne yapacaklarını tahmin etmek gerçekten güç. Recep Hoca bir arayışta gibi gözüküyor. Fakat son maçta Gençler Birliği'nin beşli düzenle çıkacağını tahmin edip 4-2-3-1 gibi hem oyunu rakip alana rahat taşıyabileceğiniz hem de hızlı çoğalabileceğiniz bir sistemi tercih etmiş olabilir. Samsunspor maçı özelinde 3-4-2-1 sisteminin daha verimli olabileceğini düşünüyorum. Recep Hoca her ne kadar vazgeçmiş gibi görünse de. Orta sahayı kalabalık tutmak geçişlere karşı direncinizi arttırabilir. Fakat şöyle de bir eksisi var bunun. Enis Bardi kaleye yaklaştıkça tehlikeli olabiliyor. Onu ne kadar kaleye yaklaştırırsanız ofansif meziyetlerini gösterebiliyor. 4-2-3-1 sisteminde de 10 numara rolünde oynuyor. Onu daha rahat bir şekilde kaleye yaklaştırıyorlar. Keza son maçta da bir gol attı Gençler Birliği maçında. Yani genel anlamda Konyaspor aslında yine kapalı bir kutu gibi görünüyor. Çünkü Recep Hoca bir şeyler deniyor, bir şeylere karar verme aşamasında gibi. Kimlerin oynayacağı az çok belli. O yüzden Enis Bardi, Muleka ve Umut Nayır gibi isimlerin öne çıkacağını düşünüyoruz ve fark yaratabileceklerini düşünüyoruz. Yani Konyaspor eğer ceza sahası içerisine girip Umut Nayır'ı, Muleka'yı kullanabilirse, 3. 4. adam olarak da Enis Bardi'yi kullanabilirse orta saha desteğiyle birlikte gerçekten gol bulabileceğini düşünüyoruz. Samsunspor'un savunma oyunundan bahsettik. Özellikle Zeki ve Van Drongelen çok iyi iki savunma oyuncusu. Zeki'nin özellikle Zeki Yavru kaptanın özellikle ofansif katkısı da inanılmaz derecede yüksek. Şunu söyleyebiliriz Konyaspor adına bu maçta Samsunspor'un defansif zaaflarını iyi kullanıp direkt sonuca etki edecek hamleleri yapabilirse Konyaspor bu maçta skor bulacağını kesinlikle düşünüyoruz ve ev sahibi takım olma avantajıyla birlikte de bu maça iyi başlayacaklarını düşünüyoruz ve ilk 15-20 dakika Konya için çok önemli olacak. Sonrasında oyuna Samsunspor hakim hale gelebilir. Samsunspor'a geçelim. Az önce bahsettiğimiz savunma oyunu iki takımın da fark yaratan kısmı. Şöyle bir grafiğimiz var. İki takımın da şu ana kadar oynadığı maçların savunma istatistiği diyebiliriz buna. Yani iki takım da gerçekten maç başına yenen golde neredeyse yakın. Yani çoğu savunma istatistikleri yakın. Her ne kadar Samsunspor savunma takımı desek de gerçekten bazen aksayabiliyor. Özellikle kenar ortalarına çok kolay kafa vurdurduklarından bahsetmiştik zaten daha önce. İki takımın da gol yemediği maç sayısı Konyaspor'un 1 iken Samsunspor'un 3. Ben bu maçta kesinlikle iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Eğer büyük şanssızlıklar olmazsa Rize maçındaki gibi Samsun adına. Maç başına top çalma istatistiği ve maç başına tehlike engelleme istatistiği gözümüze çarpıyor. Bu maç başına top çalma Samsunspor için çok değerli. Ön baskı ve orta alan baskısını gerçekten iyi yapabilen bir takım. Özellikle Dinamo Kiev maçında ön alan baskısıyla maçın direkt başında gol bulmuşlardı. Top çalma istatistiği bu yüzden çok önemli. Presler çok önemli. Samsunspor'un önünde kurduğu savunma hattı bu maç ne kadar yararlı olacak göreceğiz. Samsunspor'un ciddi eksikleri var bu maç özelinde. Olivier Ntcham muhtemelen yetişiyor bu maça. Sakat gözükmüyor şu an. Ben Olivier Ntcham'ın oynayacağını düşünüyorum Celil yerine. Belki de sakatlık çıkışı riske etmek istemeyecektir. Celil'le başlayabilir yine Thomas Rice. Fakat Coulibaly'nin durumu belirsiz. Ben açıkçası hafta içi de Samsunspor'un bir Avrupa karşılaşması olduğu için Koulibaly hazırsa bile bu maçta riske etmeyeceğini düşünüyorum. Samsunspor'a geçelim tamamen. Samsunspor Avrupa'daki yüksek presli, yüksek eforlu oyununu Rize maçında da sürdürmeye çalıştı. Fakat pek başarılı oldukları söylenemez. Biraz şanssız bir maçtı açıkçası. Genel anlamda, taktiksel anlamda bir sıkıntı yoktu. Fakat Samsunspor'un golcüleri adına gerçekten şanssız bir maçtı. Ben bu maçta özellikle Ndiaye ile çıkacaklarını düşünüyorum. Çünkü Konferans Ligi'nde statü gereği forma giyemiyor ve Muadil Madji'nin de son maç performanslarının çok da yeterli olmadığını görüyoruz. Maç sonu videomuzda buna dikkat çekmiştik Rize maçında. Ama bitiricilik anlamında sorun yaşadığı çok bariz Muadil Madji'nin. Buna rağmen Kiev maçında bir gol bir asistle oynamıştı. Umarız Avrupa maçlarında bu performansına devam eder. Fakat ligde Ndiaye'nin sağlıklı olduğu sürece forma giyeceğini düşünüyoruz. Savunma oyununu ve geçiş oyununu nasıl iyi oynadıklarından hep bahsettik Samsunspor'un. Bu sefer onlar adına Kendi adıma da ligimizin en beğendiğim futbolcularından biri olan Carlo Holse'ye direkt geçmek istiyorum. Ondan bahsetmek istiyorum. Hem nasıl oyuncu olduğunu anlatalım size, hem de bu geçiş oyunundaki rollerine dikkat çekelim. Gol katkısı açısından gerçekten Umut Nayir ile aynı istatistiklere sahip. Umut Nayir bir santrafor. Holse de 10 numara, yani ikincil santrafor diyebileceğimiz aslında belki de. 10 numara ve kanatta da oynayabilen, iki tane rolü olan, gerçekten fark yaratabilen bir oyuncu. Kendi rolünü golle süsleyebilmesi gerçekten çok önemli. Sol ayaklı, sol ayağını kullanıyor olması ve kanatta görev alma becerisi, ters ayağıyla kanat taraflarından içe girme, göbekten içe girme, sahanın ofansif anlamda her yerinde rol alabilen bir oyuncu kısaca. Norveç Ligi'nde Rosenborg'da oynadı ve düzenli bir şekilde oynadı. İstikrarı olan bir futbolcu. Bizim ligimizde de aynı şekilde devam ediyor. 10 maçtır oynuyor. Sadece bir maçta ilk 11 çıkmadı. Bu da sakatlıktan dolayıydı. Golsüz maçlarda takımın gol yükünü paylaşabilmesi açısından ciddi önemli bir oyuncu. Çünkü 3. 4. adam koşuları, Muadil Macci veya Şerif Ndiaye'nin ortalığı içeride karıştırıp bir iki tane forveti kendisine çekip Holse'ye alan açması, Holse'nin arkadan gelip bitirdiği çok fazla pozisyon var. Takipçiliği ve pozisyon bilgisi de üst düzey bir futbolcu. Bu sefer farklı bir değerlendirme yaptık Holse adına. Her şeyinden bahsettik. Yani daha detaylandırdık aslında oyuncu analizimizi. Her videoda farklı metriklerle değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü doğru formülü bu şekilde bulabileceğimizi düşünüyoruz ve yani bununla ilgili geri bildirimlerinizi de bize bildirirseniz seviniriz. Hangi konularda gerçekten mahir olduğunu anlatmamızı istiyorsanız. Bitiricilik konusunda gerçekten sol ayağıyla çok etkili. Ceza sahası çevresinde, içinde, ters kanattan girdiğinde, boşluk bulmada pozisyon sezgisi çok güçlü. Şut tekniği, uzaktan şut dedik. Gerçekten net şutlar çıkarabiliyor. Pas yüzdesi iyi. Riskli veya kilit pas denemelerinde kararlılığı eksik dedik. Şöyle tam oyun kurucu vizyonuna ulaşmış değil. 26 yaşında daha. Bu belki de tecrübeyle daha da gelişebilir. Şundan bahsedelim. Evet, güzel pasları var. Güzel ara pasları var. Direkt birebire çıkartacak pasları var. Fakat maç başı ortalamasından 0.8 veya 0.9 kilit pas yüzdesi var. Yani çok da değmiyor bunlar aslında. O yüzden pas kalitesi ve kilit pas kısmında birazcık ortalama değerlere gittik. Pozisyon hazırlığında top yönlendirme becerisi güçlü. Beklenmedik yaratıcı pas denemelerinde de zaman zaman etkili diyebiliriz. Birebir de gerçekten etkili de bir oyuncu. Hız patlamaları çok uzun sürmüyor. Yani tam bir 10 numara. Dar alanda hemen bir anda karşısındakini geçip pozisyona girebiliyor. Fakat Musaba gibi değil kısaca. Onu söyleyebiliriz. Yani topu alıp tek başına orta sahadan 50-60 metre veya 40 metre topu dümdüz sürüp aynı hızla devam edemiyor. Kontrollü yön değiştirmeleri ile etkili. Özellikle kısa alanlarda topu saklama konusunda güvenilir. Yine ortalama dedik top kontrolü ve ilk dokunuşa. Bunu ara ara Çok iyi yaptığı zamanlarda set hücumunda da etkili bir futbolcuya dönüşebiliyor. Zayıf ayağı, yani sağ ayağı pek kuvvetli değil. Pas açılarını birazcık kısıtlayan bir durum. Orta kalitesi fena değil. Yine ortalama. Zaman zaman isabetli kavisli ortalar atıyor ama düzenli bir silah değil. Yani sürekli orta kestiği bir sekans olmuyor. Daha çok ikincil oyuncu, daha çok ikincil bitirici ceza sahasında etkili olma gücü buradan geliyor. Hızı ilk adımda etkili. Fakat uzun mesafede fark yaratacak düzeyde değil. Az önce bahsetmiştik zaten. Fakat zamanlamasıyla savunma arkası koşullarında gerçekten fark yaratan bir isim. Maç boyunca tempo koruyabiliyor. Ancak temaslı pozisyonlarda fiziken biraz zayıf kalabiliyor. Bu da çoğu 10 numaranın aslında etkilendiği bir durum bu tarz futbolcularda. Savunma katkısı yani pek açıkçası göz önünde değil. Takım savunmasında orta pres çizgisinde kalıyor. Yani belki de hoca bunu istiyordur. Pozisyon alma taktik zeka gerçekten üst düzey. Geçiş oyunlarında boş alanı sezme, bitiricilik, yani ceza sahası içinde çok güzel pozisyon alıyor. Hep bahsettiğimiz özelliği gerçekten iyi bir geçiş oyunundaki etkisi üst düzey. Hızlı kontrataklarda, topu taşımada, boş koşularla, hani pozisyon bilgisiyle yaptığı, kendini de çok fazla yormayan hareketlerle zeki bir oyuncu. Takım oyununa uyum, beklerle paslaşma, duvar oyunlarında başarılı ancak orta alana gelip oyun kurmada daha fazla sorumluluk alabilir demişiz. Ben çok beğendiğim bir futbolcu. O yüzden bu kadar detaylı bir analiz yapmak istedim. Orta alana gelip oyun kurulumunda daha fazla sorumluluk alabilir. Şöyle topu aldığında çoğunlukla kaleyi düşünen bir futbolcu. Fakat kilit pas yüzdesi düşük, denemeleri de düşük, başarı oranı da düşük dolayısıyla. Fakat geri gelip oyunu açıp sağa atıp sola atıp bir şekilde daha fazla sorumluluk alabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu bence Holse'nin içinde çok daha fazlası var. Kararlılık, gol odaklı, özgüvenli fakat topu fazla ayağında tuttuğu zamanlar olabiliyor. Temposunu düşürebiliyor bu odak kaybı. Konsantrasyonu birazcık düşük bir futbolcu. Potansiyel gelişim alanı oyun kurucu. Kişisel yeteneği gerçekten üst düzey fakat bu yönünü iyice geliştirirse Süper Lig'in çok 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 üst seviye bir ofansif futbolcusu olabilir. Holse'yi kullanma biçimi Samsunspor'un gerçekten önemli. Yani bu sezon ligde Avrupa'da performansı göz önüne alındığında Holse Avrupa'da da burada da her türlü gollerini buluyor. Sonuç olarak Holse Samsun için çok önemli bir gol katkı ve üretme potansiyeline sahip. Kanatta da görev alabiliyor, göbekte de görev alabiliyor, solda da görev, her yerde görev alabilen bir oyuncu. Hatta 8 kullandıkları bile olduğu maçlar oldu geçen sezon özelinde. Birazcık etkinliği düşüyor fakat yine de iyi maçlar çıkarıyor. Holse gerçekten çok önemli bir oyun kurucu aslında. Samsunspor'un da hücum anlamında en büyük silahlarından bir tanesi. Bu maç özelinde genel anlamda fikirlerimiz bu kadardı. İki takımın da gol bulabileceği, iki takımın da güzel pozisyonlara gireceği bir maç bekliyorum. Tabii ki hava durumu da bunda etkili olacaktır. Saat 2.30 maçı Konya'da. Ev sahibini ilk 20-30 dakikada daha avantajlı, sonrasında Samsunspor'un kontrolü ele almasıyla Samsunspor'un daha baskın bir futbol oynayacağını düşünüyorum. İki takım arasındaki futbolcu kalite farkı gerçekten bariz.
Bu da Samsun'un geçen sezonki başarısından geliyor. Fakat Konyaspor taktiksel anlamda Samsun'u gerçekten ekarte edebilir, şaşırtabilir. Çok sürpriz bir sonuç olur mu bu maçta? Olabilir bu anlamda. Çünkü taktiksel sürprizler her zaman rakip takım için tehlikelidir. Sizin için de bir tehlike arz eder. Fakat bunu doğru şekilde yaparsanız iyi sonuçlar alabilirsiniz diye düşünüyorum. Konyaspor Samsunspor maçını videomuz bu kadardı. 90 Artı Anadolu'yu takipte kalın. Geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.